Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz sizler için devam ediyor. bist100 endeksi haftanın son gününde arkadaşlar bugün pozitif tamamlamayı başardı. Gün içerisinde baktığınız zaman endeksin 1.30'luk bir kazancı olduğunu görüyoruz sevgili dostlar. Evet, 1.33 ile kapandı, pozitif olarak yeşildeyiz bugün. Hafta sonuna moralli girdik bir nebze de olsa diyebiliriz. 9668 puanda bist100. Evet, hemen devam edelim arkadaşlar. 18.09'da Berkosan Yalıtım ve Tercih Maddeleri Üretim ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırma işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu bizlere. Sevgili arkadaşlar, %200 oranında sermaye arttırımı SPK tarafından onaylandı. Dün akşam yayınlanan bildiride şirket de bunu onaylamış gözüküyor. Evet, %200'lük Berkosan'ın bedelsiz sermaye arttırımı arkadaşlar, yalıtımı, Berkosan yalıtımı bedel sermaye arttırımı SPK tarafından onaylanmış durumda. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızla, beğenilerinizle de kanalımıza destek olabilirsiniz. Selamlar, saygılar tekrardan.